Evet.
Celcelutiye'yi neden öğrenmeliyim? Bana yararı nedir? Celcelutiye hem dünya hem ahiret hem maddi hem manevi kazanımlar açısından Kur'an'ın, kainatın ulvi, yüce, kadim kanunlarını bize anlatan ve biiznillah deneyimleten, çok yüksek bir vazife üstlenen özel bir kanaldır. Celcelutiye Fatiha suresinin batini açılımıdır. Bu dönemde açığa çıkması ayrıca manidardır. Anlayış, deneyim ve özgürlük, insanı insan yapan temel dinamiktir. Deneyimlenmeyen bilgi size ait değildir. Ve bilgi de sadece bilgi değildir. Bilgi odur ki insanı özgür kılmalı. Celcelutiye bu manası ile tüm bağlardan özgürleşme projesidir. Allah'ım Hu esması ile bütün düğümlerimi çöz. Celcelutiye otuz birinci bab. İş potansiyellerimizi yani şuur ve alemler mertebesindeki ilişkilerde Kur'an, vahiy ve kadim bilgelik kaynaklı çok özel bir kanaldır Celcelutiye. Düşünün ki Saidnursi Celcelutiye Risale-i Nur'un manevi pederidir demiştir. Yani Risaleleri yazdıran ana kaynak Risalelerin D N A'sı Celcelutiye'dir. Hatta Saidnursi Efendimiz Risale-i Nur'da eksik olan halkaları Celcelutiye'ye bakarak tamamlamıştır. Sufilerin saklı hazinesi Celcelutiye kitabını yazmaktaki amaç, yani Kubilay hocamın bu kitabı yazmasındaki amaç, böyle yüksek bir hakikat ile özellikle bu dönem insanını tanıştırmaktır. Evet, şimdi Sufilerin saklı hazinesinde Kubilay Aktaş hocamın cevaplarını devam edelim. Celcelutiye'deki şifa ve enerji uygulamalarının herhangi bir yan etkisi var mıdır? Yan etkiler çoğu zaman arınmamış beden enerjisi ve eksik bilgiden kaynaklanır. Eğitimlerde bu iki konu üzerinde özellikle duruyoruz. Bu çok bilinen bir çalışma olmadığı için ihmal edilen bir konudur. Özümüz bir ve tektir. O yüzden ona hiçbir şey olmaz. Ancak nefis dediğimiz benlik, özün gelişimine, açılımına direnç gösterdiği ölçüde sancı çekecektir. Acı gelişime gösterilen direnç, Buradaki acıya gösterilen dirençtir ve alışkanlıkların çözülmesi, yani putların kırılmasının başlangıç süresi biraz zahmetlidir. Bebeğin doğumu, tohumun çatlaması gibi bu zaten olmazsa olmazdır. Başı zahmet, sonu ise rahmet derler. Malarında da bu böyledir. Mesela sen Reiki Master veya Theta uygulayıcısı olduğun için bilirsin. Önce sorunlar yüzeye yansır. Sonrası dengelenir. Beden, zihin latifleştikçe ruhun işleri kudrete yansıyacaktır. O zaman kadim, ezeli ve ebedi olan anlayışın işlerine ayine olabiliriz. Celcelutiye bireysel şifa yanında kolektif şifa ve eş zamanlı oluşlara kapı açan bir kaynaktır. Kur'an-ı Kerim'in ledünü boyutunu temsil eder. Celcelutiye'yi uygulayan başkalarına da öğretebilir mi? Bizler eğitimlerimizde ancak Celcelutiye'yi anlatabilir ve tanıtabiliriz. Buradaki cümleden gerçekten Kubilay Aktaş hocamın ne kadar haddini bilmek, yani edepten gelir, edepli olmaktır haddini bilmek. Mevlana'ya sormuşlar, bin yılda okuyor olsam, bana sorsalar ne biliyorsun, haddimi biliyorum demiş. Buradaki had bilmek edeptir, her an huzurda olmaktır. Burada Celcelutiye'yi anlatabilir ve tanıtabiliriz demiş Kubilay hocam. Yani e, kişileri eğitiriz veya eğitmenlik yaparız dememiş. Ancak sürecin kendi içinde bir silsilesi ve ilkeleri var. Etik olan da budur. Kişi zaman içinde, süreç içinde kendisini bunu yaşayacak ve uygulayacaktır. Şu anda bu kanalı aktif olarak semboller ile birlikte kullanan kişiler mevcuttur. Ancak Celcelutiye'yi hiç duymamış ve uzak doğudaki birçok kanala kayıp, yanlış, eksik itikatlara yönelmiş insanlar da mevcuttur. Celcelutiye'nin önemi odur ki, İslam tasavvufu kadim bilgelik içinde Hazreti Fatıma'nın şifaili ve Ehl-i Beyt'in kanalıdır. Evet, soruları cevaplamaya devam. Tıbbi destekler mi? Celcelutiye sorunun kaynağına iner. Fıtrat ayarlarını yeniden hatırlatma gibi bir çabası ve niyeti vardır. Bunun için kişinin başına bilinçli ve kontrollü deneyimler açar.
Canlı ve vazifeli hizmetlileri olan bir kanaldır. Kadim Mısır'dan bu yana, hatta daha önce aktif ancak gizli olarak iş görmektedir. Evet, bu zamana kadar gizli kalmıştır. Ancak içinde bulunduğumuz dönemin konumu ve algılayışı itibariyle açığa çıkmayı uygun bulmuştur. Tıbbi destekler mi? İnsan ruhu, nefsi, zihni ve bedeni üzerine çalışan tüm yapıların zaten doğum noktası, D N A'sı Celcelutiye'dir. Uzaktan uygulamalar söz konusu mudur? Kesinlikle uygulanır. Zaten zaman ve mekan bizim zihnimizde bir algıdır. Sürecin yani silsilenin bizim tarafımızdan ilişkisi zamanı ve mekanı doğurur. Hakikat ise şimdi de olan tek bir bütündür. Daimi, ebedi olandır. Biz şimdi içinde gizli olan saf kozmik bilinç şuuruyla dilediğimiz tohumları ekebilir, aktive edebiliriz. Bu atılan tohumlar bize ait değil, ancak bizden ilahi olanın attığı tohumlardır. Tabii bu etaba tüm çalışmalarda olduğu gibi hayır adına ulaşılması önemlidir. Doğru dua, evrenin bizden kullanmamızı istediği irademizdir. Nehire karşı yüzmek değil, nehirle birlikte akmak, Allah'ın bizden, bizim de Allah'tan razı olmamızdır. İki gönülün birlikte buluşması, varoluşa anlam bulma çabasının ortadan kalkmasıdır. Artık anlam bulmaya çalışmak yerine onu basitçe yaşarsınız. Uzakların yakın, yakınların da uzak oluşu bu bilinç merkezine gelmekle olur. Bilincin bu kıvama gelmesi ile uzaktan uygulama söz konusu olur. Yoksa anlayış ve sezgiyi uyandırmak, anlayış ve sezgiyi uyandırmak dışındaki tüm çabalar maalesef ticari kaygıların ürünü olur. Celcelutiye'nin sembolleri var mı? Evet, yedi ana sembol ile birlikte toplam dokuz sembol vardır. Yine yedi temel esma ile birlikte otuz yedi tane de kullanım alanına sahip esması vardır. Bunlar bir tür geçiş kapılarıdır. Bu aralıklar madde ve mananın, şuur ve alemlerin kesişim noktalarıdır.
Bu sembolleri İmam-ı Ali'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemi manada ders olarak vermiş ve bizzat İmam-ı Ali'ye kendi mübarek elleri nazarı ile yerleştirmiştir. Her sahabeye Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği özel dersler vardır. İmam-ı Ali'ye de bu esmaları ve sembolleri yani Celcelutiye'yi hediye etmiştir. Ana kanal peygamberdir. Onun genel yayıcıları ise sahabe ve velilerdir. İmam-ı Hazreti Ali'nin yani Ashab-ı Sufa'nın, Ehl-i Beyt'in, Fatıma'nın eli dersi, virdi, Celcelutiye ve sembolleridir. Konu hakkında bu zamana kadar bilgimiz olmayabilirdi. Ancak bu döngü yeni esmaların ve sırların açığa çıktığı bir dönem olduğu için bu bilgiler yeni dönemin geçiş aydınlanma kapılarıdır. Semboller ve esmalar ve dahi ayetler, bablar hepsi farklı kullanım alanlarına, anlayış ve şifa özelliklerine sahip yazma, okuma, ses, nazar yani vizyon ve auraya yerleştirme gibi aktarım ve tohumlama yöntemleri söz konusu. Tüm bunları bilmekten ve uygulamaktan önce bunların işlemesi için bilincin paparazi ve dünyevi algı sınırlılığından ve lağımlarından arınması lazım. Bedeni ve zihni arınma neticesi bilincin, ruhun farkındalığı sürecin neticesidir. Farkındalık arınmanın yan ürünüdür. Sen çık aradan, geriye kalır yaradan demişler. Sembolleri kullanmak, notaları okumak gibidir. Ancak bu tek başına yeterli değildir. Usul de lazımdır. Lağımda yüzen ve orayı miski amber zanneden veya lağımı misk gibi göstermeye çalışan zihniyet bu konulara dokunmaz, dokunamaz veya anlayamaz. Kur'an'daki sembolleri, remizleri anlatan inşallah bir kitabımızda çıkacaktır demiş. Evet, Kubilay Hocam'ın kitabından, Sufilerin Saklı Hazinesi'nden aktarımlar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bunun bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. E, tekrar söylüyorum, benim aktarımlarım farklı olacak. Celcelutiye'de yaş sınırı var mı diye sorulmuş ve Kubilay Hocam şu şekilde cevap vermiş. Celcelutiye böyle bir yaş sınırlılığı yok.
Mesela düşünün ki İmam-ı Ali radıyallahu anh kılıcının üzerine bu sembolleri ve babları, sureleri yazıyor. Davut aleyhisselam ve Süleyman, Hazreti Süleyman tahtında kılınç ve kalkanlarla Celcelutiye'nin sembolleri var. Buradan tefekkür edebilirsin işin boyutlarını. O sembol ile o eşyayı birbirine çapaladığın zaman artık o, o sadece bir eşya değildir. Eşyalarınıza, yiyeceklerinizi vesaire kullandığınız sizinle bağlı her şeyi, celcelutiye ile ilgili esma ve sembollerini, babları, ayetleri, harfleri ve bilgileri aktarabilirsiniz. Uygulama noktasında yaş ve cinsiyetin önemi yoktur. Önemli olan kişinin bu anlayışa olan iştiyakıdır. Ve en çok sevdiğim ve sizin de merak ettiğiniz bir soru, Celcelutiye sembollerinin şifasından inisiye olmayanlar da faydalanabilir mi? Evet Kubilay Hocam, kesinlikle evet. Sadece bu konuda uygulayıcı olmak ve bu sistemi bilmek isteyenler inisiye olmalı. Çünkü neyi nerede kullandığınızı bilmelisiniz. Çatalla çorba içilmez. Doğru sembol, doğru esma, doğru zaman ve doğru bilinç hali, bunlar birbirini tamamlar. Dua belli şartlara ve yasaya bağlanmıştır. Zira Allahu Celle Celaluhu abes iş yapmaz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse tesirine inanarak Cenab-ı Hakk'ın isimlerini veya bu hususta duaları bir dağ okusaydı gerçekten dağ yok olurdu buyurmuştur. Tesirine inanabilmeniz için bilmeniz gereklidir. Bilenlerle bilmeyenler bir olmaz. Bu konuda ayetler vardır. Yani siz evrendeki atomların, moleküllerin, ana temel yapıların işletimini biliyorsanız tesir edeceğini de bilirsiniz. Bu zerreler bizim nefsimizin parçaları gibidir. Ancak nefsini bilen Rabbini bilebilir. Doğru tarla, doğru tohum, doğru zaman. Biiznillah netice hayırdır. Çiftçi samimi olmasa da bu üçü doğru za- Çiftçi samimi olmasa da bu üç doğru zaten bir araya gelmez. Hoş, buna rağmen yine olmadı ise işte İslam'ın ve Celcelutiye'nin güzelliği buradadır. Tevekkül, biz bilmeyiz, Allah bilir demek. Müminlerin vasfı bilgilerin yoludur. Biliriz ki Allah abes iş yapmaz. Daha iyisi verileceği için sürecin bu şekilde işlediğini bilir.
Böyle bir iman duanın kabulünden daha önemlidir. Korkma, bir kapıyı kapattığı zaman yüz kapıyı birden açandır o, demiştir Mevlana Hazretleri. Bu açıdan Celcelutiye'nin en birinci vazifesi ilimdir. Anladığımız anlamdaki fiziğin sınırlarını da kuşatan şuurun, bilincin, ruhun bilimini bize anlatır. Alemlerin merkezinde bu şuur vardır ve devamı da işte buna bağlıdır. Onun için arş-ı âlâ'nın kenarına yazılmıştır. Güneşin kalbine yazılmıştır. Ayın kalbine yazılmıştır. Cebrail aleyhisselamın kanadına yazılmıştır. Bu isim Mikail aleyhisselamın başına yazılmıştır. İsrafil aleyhisselamın alnına yazılmıştır. Bu isim ölüm meleği olan Azrail aleyhisselamın eline yazılmıştır. Bu isim yedi kat göklerde de yazılıdır ve bu isim yedi kat yerlerde de yazılmıştır. Diğer bir soru, Celcelutiye'nin üstadı var mı? Enerjilerle çalışma şekli nedir? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ben ilmin şehriyim, Ali ise kapıdır, kapısıdır. İlim şehrine girmek isteyen Ali kapısından girsin der. Bu Celcelutiye ilmidir. Dolayısıyla üstadı bizzat İmam Ali'dir. İlim şehri Ali bilinci halen diridir ve hazır kudretlileriyle birlikte vazife görmektedir. Hazreti Ali e, burada kitapta Sufilerin Saklı Hazinesi'nde Kubilay Hocam'ın anlattığı gibi sadece şahsi Ali değil, Ali olan yüce manadadır. Yüce manaların kolektif ve kozmik bilinçteki adı Ali'dir. Bunlar özel eserlerle kayıt altında ve canlıdırlar. Kelimeler, sesler, kokular, renkler sadece kendi sınırlarında iş görmezler. Onlar başka bir boyutun bu düzlemdeki numuneleridir ve bu numunelerden asıllarına giden yolu keşfetmek Celcelutiye sürecinin adıdır. Diğer bir soru, Celcelutiye diğer şifa teknikleri ve kanalları ile kullanılabilir mi? Birbirine karışan bir şey yok aslında. Ancak bizim sınırlılığımızdan dolayı karıştırma ihtimalimiz oldukça yüksek. Çünkü bütün hakkında bilgimiz var. Ancak deneyimimiz yok. Kısmi olarak kendimizce bütünü algıladık. Ancak bütünüyle bütün bizi kuşatmadı.
Arayışın bitmesi bütünün kuşatması ile mümkün. Arayış bunun semptomudur. Bilge kişi arayan değil, bulmuş olandır. Celcelutiye, bütünün bilgisi ve deneyimi, yani ismi azam olduğu için zaten tüm çalışmalar istisnasız bunun içindedir. Ancak biz ne kadarını hazmederiz, orası ayrı. Celcelutiye için sorun olmaz, ancak bizim için olabilir. Ben bu zamana kadar Uzak Doğu eğitimlerinden onlarcasını aldım. Hepsi bir esmaya ya da bir ayete bakar. Yanlış değil, ancak İslam'a göre eksiktir. Çünkü hayat sadece bir esmadan veya tek bir ayetten ibaret değildir. Hayat, ismi azamın yaşanmasıdır. Dolayısıyla güneş varken mum yakılmaz. Ancak güneşten gözlerin kamaşıyorsa o zaman bir süreliğine gözünü güneşe alıştırma adına mumlarla uğraşmanda bir zarar yoktur. Ancak mumun sadece gölge olduğunu unutma. Diğer eğitimleri almış ve veren bir kişi olarak Celcelutiye, Kur'an ve vahiy kaynaklı olduğu için özeldir. Sana bana göre değil, bu varoluşun kendisidir. Burada Kubilay Aktaş hocam verdiği eğitimlerden, deneyimlerden bahsetmiş. Örneğin, örnek verebilir misiniz diye sorulmuş. En basitinden Reiki evrensel enerjidir. Ancak hayat sadece enerji olan kudret sıfatı değildir. Enerji ilmin sadece kabıdır. Hazinenin kendisi değil, kabuğudur. Enerji asıl değildir. Asıl olan bilinçtir. O da ruhtur. Ruhun dereceyi hayatından baktığında kabuk da değerlidir. Hoş, kabuğun bile şifası vardır. Ancak aslına yol bulduğunda şifayı veren olan Allah'ın ahlakı ile ahlaklanmak söz konusudur. Meselenin nihayeti budur. Celcelutiye'nin ereği, nihayeti, yetkinlik derken bunu kastediyorum. Bu erdem fıtratın kendisidir. Şu da var ki ilim ve irade olmadan sağlıklı enerjide sağaltılamaz. Yani Dayanak noktan ne ise ona uygun kanalları açarsın ve çekersin. Hazinen nerede ise yüreğin orada olacaktır. Celcelutiye'nin hazinesi ismi azamdır. Kaynağı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Daha ön, daha da ötesi vahiydir. Nehirleri ise Ehli Beyt'tir. Bu kanal bizzat Ashab-ı Sufa kaynaklıdır. Gelen verileri, bilgileri ölçüp tartacağınız bir mihenk taşı yoksa o zaman yanılabilirsiniz. O yüzden Ehl-i Beyt kanalı noktasında ve ilmin kapısı Ali noktasında bizler ısrarla duruyoruz. Nice uzak doğu, New Age öğretisi içinde olup gelen veriler noktasında ciddi itikadı bozukluklar içine girmiş insan biliyorum. Ve bunlar bizim insanımız. Ham meyve tat vermez. Veriler mutlaka Kur'an ve Ehl-i Beyt ile test edilmeli. Yoksa insan zanlarının kurbanı olabilir ki o zaman bu ciddi bir sorundur. Tüm Celcelutiye çalışmasında en önemli husus nedir sizce diye sorulmuş. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki nefsin Kur'an-ı Kerim ile, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleriyle, dualar ile, ilim ile meşgul olması onu kutsi manalara, cihetlere yöneltir. Bu şekilde kişi istidadı nispetinde feyizlenir ve kişide nurlanma meydana gelir. Neticesi ise inanmakla, yani bilmekle doğru varlık algısı ile mümkündür. Kaidelere uymak burada önemlidir. Manyetik nefes, manyetik nazar, ilgili frekansa duygu durumuna giriş, manyetik paslar bilinebilirse o zaman aktarımlar söz konusu olabilir. Niyet burada en temel faktördür. Zaten bu gizemin içine girildiğinde nice yetileri keşfetmek söz konusudur. Kritik nokta şudur. Duada herhangi bir amaç, esas amaç değildir. Dua içten gelen varoluşsal coşkunun ifadesidir. Bu anlamı ile dua buluşmadır. Celcelutiye bizi zihinsel amaçların ötesinde olan varoluşsal buluşmaya hazırlayan bir kaynaktır. Bu rahatlık ve güven, yani sekine içinde gelenler ancak haktır ve haktandır.
Celcelutiye'deki şifa uygulamalarını başkalarına uygulayabilecek miyiz diye sorulmuş. Sadece kendinize değil, başkalarına da, hatta denizlere, dağlara, ağaçlara, hayvanlara ve farklı boyutlardaki bilinç düzlemlerine dahi uygulayabileceğiniz çalışmalar vardır. Ölüm sonrası yaşamınıza, kabir yaşamınıza ve hatta paralel gerçeklikteki boyutlarınıza dahi kodlamalar, gönderimler yapabilirsiniz. Neticede bunların hepsi bizim farklı alanlardaki yansımalarımız. Evinize, eşyalarınıza, yediklerinize ve dahi çocuklarınıza uygulayabileceğiniz teknikler mevcuttur. Daha çok bunlar manyetik nefes, nazar, imajinasyon ve ellerle pas şeklinde olduğu gibi uzaktan da uygulamalar yapabilirsiniz. Eğitimlerde bunları anlatıyoruz demiş Kubilay Hocam. Evet. Bundan sonraki videoda soruları cevaplamaya devam edeceğiz Kubilay Hocam'dan. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bendeki aktarımlar veya gelenler farklı olacaktır. Ve Celceluti'yi daha iyi tanımanız açısından bu bilgileri sizlere iletmek zorunda olduğumu hissettiğim için bu videoyu hazırlıyorum. Bundan sonraki videomda da Celceluti'nin gizli vahiy midir, vahiy midir, nereden anlıyoruz ee, ve birkaç soruyu daha ekleyeceğim. Onu da bu videomuzdan sonra yapacağız ki çok uzun olmasın. Allah'a emanet olun. Videomuzu paylaşın. Celceluti'yi bize hak ettiği şekilde hak öğrenmemizi Rabbim nasip etsin. Eğitim almak isteyen arkadaşlarım, bu eğitimi kolaylıkla alabilmem için neler mümkün diye kendinize sorarsanız, inanıyorum Cenab-ı Allah ilmi isteyene veririm demiş. Zenginliği dilediğime ilmi isteyene veririm. Sizde niyet olursa Rabbim mutlaka
Size onunla ilgili kolaylıklar, yollar açacaktır. Özellikle ilim isteyenlere Rabbim hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Rabbimin sözü vardır. Siz yeter ki niyet edin, Celcelüti ilmini öğrenmeye, hakkıyla öğrenmeye ve insanlara katkı olmaya.